Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Selen. Bugün sizlerle beraber Ocak ayı favoriler videosunu çekeceğim. Aslında bu video belki de bu ay gelmeyecekti. Ocak ayı değil de Mart ayı favoriler falan olacaktı. Çünkü şu dudağımın içinde bir yara var ve çok canımı yakıyor konuşurken. Ekstra olarak hastayım. O yüzden Asya'dan uzak duruyorum ve bu benim için çok zor bir şey. O yüzden sesim bir tık kötü. Bu hazırlık neden derseniz, bluzum geldi. Bluzuma kombin yaptım ve o arada dedim hazır hazırlandım. Hafif de bir makyaj yaptım ama o bile tipimi kurtarmıyor şu an. Videolardan çıksın çünkü kafama dert oluyor. Ay. Bluzum da şu şekil. Mükemmel bir şey. Ben bayıldım. Çok güzel. Linkini aşağı koyarım bakmak isterseniz diye. Bu arada ben bu videoyu aslında yarıya kadar çektim ama kayıt tuşuna basmamışım. Yarıya kadar çektim dediğim 10 dakika boyunca bu tonik hakkında konuştum ve bir 10 dakika daha konuşamayacağım. Kısacası böyle bir tonik var. Ve bu toniği benim çay ağacı toniğim olmadığı zaman almıştım yaklaşık bir yıl önce. Bu tonik hakkında size şunu söyleyebilirim. Eğer cildiniz kötüyse onu iyi hale getirmiyor. Yani benim çay ağacı toniğim berbat bir haldeyse cildiniz onu mükemmel bir hale getiriyor. Akneleri kurutuyor ve engelliyor ve hemen anında mükemmel bir cilt haline getiriyor. Ama hasta olduğum için şu an onu bile kullanmaya derman olmadığı için cildim hiç iyi bir durumda değil. Bakın. Berbatım şu an. Her neyse, o mükemmel bir tonik. Mükemmel mükemmel bir tonik. Bu da kötü haldeki cildinizi daha iyi bir hale getirmiyor. Fakat cildin mesela güzel, cildin hiçbir sıkıntı yok. Sadece dönemsel sivilcelenmelerin oluyor atıyorum. Cildin güzelken bunu kullanıyorsun. Cildin kötü olmuyor. Öyle bir şey. Benim cildim için öyle. Yani cildim kötüyken iyi yapmıyor. İyiyken de kötü yapmıyor. Değişik, kafasına göre takılan bir ürün benim için. 10 üzerinden 6 verebilirim. Neden 6 verdiğimi bilmiyorum. Daha sonra şöyle bir kil maskesi var. Kahveli. Uzun süredir almıyorum çünkü çok cildimi tahriş ettiğine inanıyorum. Ve cildimi benim bu arada çok kaşındırıyor. Bir dönem çok bol bol kullandım bunu ama yani bilmiyorum, o sanırım ben kil maskesini tam olarak sevmiyorum. Ya da düzgün de kullanmıyor olabilirim ama bilmiyorum. Yani bir kere cildimi sadece ne yapıyor biliyor musunuz? Gözeneklerin temizliğinde etkili bir rol oynar diyor. Çünkü gözeneklerimi kazıyor bu. Yani böyle temizlerken ya da sürünce cildim çok kaşınıyor ve tahriş oluyor ve berbat oluyor. O yüzden bunu almayın. Hiç. Hiç yani wow olduğum bir şey değil.
Ve enerjim çok düşük. Of. Aslında beni tanısanız böyle bir insan değilim bu kadar. Yani bu kadar değilim. Çünkü boğazım acıyor şu an. Diyebilirsiniz madem boğazın acıyor niye video çekiyorsun? Bilmiyorum. Hazırlandım ya, boşa gitsin istemedim. Diğer ürünüm şu siyah nokta şeyi bandı. Ben hayatımda bu kadar iyi bir şey görmedim ama ben bunu öylesine denemek için aldım. Aldığımda indirimden 5 liraya almıştım. 5 liradan çok bir şey beklemiyordum hani. Daha önce siyah nokta bandı kullanmadım. Ve bir hani uygundu dedim deneyeyim. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle su uyguluyorsunuz ve bu bandı yapıştırıyorsunuz. Daha sonra belli bir süre sonra, yani ne kadar sonra tam hatırlamıyorum. 10-15 dakika diyor ama 10-15 dakika olmamıştı ya. 7-8 dakika falandı. Kuruyor ve sizi rahatsız ediyor. Böyle böyle cildinizi hareket ettirdiğinizde böyle bir hareket ettirmenize izin vermiyor. Onu çekiyorsunuz sonra. Çektiğimde karşılaştığım şeyler bana çok yabancı şeylerdi. Yani dedim hayır, bu ben olamam. Mükemmel bir ürün, sadece şu an 25 lira olmuş bir tanesi. Bir ayda zamlanıp o yüzden yine alacağım. Ama yapmayın böyle şeyler. Ama mükemmel bir şey. Mükemmel bir şey. Şeyi de ekleyecektim ama onun şeyini saklamamışım. Atmışım galiba. Bulamadım. Bunun böyle yüz peeling için bir pedi var. O da mükemmel bir şey. Cildim hani ben makyajla uyuduğum günler de oluyor ama o gün iyice anlamak için makyajımı çıkardım. Çift fazlayla çıkardım. Sonra yağlı bir şeyle çıkardım. Üstüne keçi sütü sabunuyla yıkadım. Tonikle sildim. Hani artık hiçbir şey olamaz cildimde. Öyle şeyler çıktı ki cildimden. Ve böyle pütür pütür cildinizde cidden soyuyor. Vücut peelingi gibi. Mükemmel bir şey. Daha sonra Maybelline'in Fit Me fondöteni. Yine her şeyi fiyata bağlıyorum. Ama <laughs> Garnier'in BB kremini kullanıyorum şu an ve 23,5 lira ve gayet iyi yani. Ve Garnier'in kıyacak bir marka da değil. O yüzden başka şeylere gerek yok. Ama tabii ki bu gramaj olarak daha büyük galiba. O 15 milimlik olabilir. 25 milimlik de olabilir. Ya bundan küçük bir tık. Onun bir milimine bakayım ama yani her türlü bu bayağı 300'lerde bir şey diye hatırlıyorum. Sallıyor olmayayım. Öyle bir şey diye hatırlıyorum. 105 numarası Natural Ivory benim numaram. Bunu da bu arada çok seviyorum. Kesinlikle çizgilere dolmuyor. Kesinlikle kalıp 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 fondöten gibi durmuyor. Çünkü ben çok fondöten kullanmayı da sevmiyorum. Genelde BB krem formunda alıyorum ve bu da çok hafif bir şey. Yani aknelerinizi kapatmıyor. Renk tonunu eşitliyor. Onu da hafif böyle gizliyor. Tamamen kapatmıyor. Ve cildi kurutmuyor. Sadece nemli bir cildi uygularsanız daha güzel bir görünüm olur. Ama bunu da çok seviyorum. Bayılıyorum yani.
Sürekli hapşırıp duruyorum ve hapşırdığım yerleri kırpıyorum. Her neyse. Bu lip gloss aslında üçlü bir set ama diğer iki rengi daha bitmedi. H&M'in lip gloss'u. Netlemiyor. Neden böyle oldu? Bunu ben üçlü küçük paket halinde almıştım. İlk makyaj malzemelerimden biriydi ve aşırı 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 bayılıyorum. Çok hafif kalmış bakın. Şöyle bir rengi var. Bir şey diyeceğim, bu hala geliyor ya. Hani bu bitmişti, ben bunu bitti diye ayırdım. Bu bitmemiş. Ben niye sıktığımda gelmedi? Ben bunu biraz daha kullanırım. Çünkü bitenler videosuna koydum. Çünkü gelmiyordu. Ama bitmemiş. Rengini göstereyim size. Şu an mutlu oldum ya. Ben bu bitti sanıyordum ve bunu çok seviyordum ama sıkınca gelmiyordu. Gerçi altında şu an çok ufak, hafif renkli bir ruj sürmüştüm ama böyle duruyor. Bayılıyorum. Sadece yapış yapış bir tık. Hiç umurumda değil. Bu tam bir yaz gloss'u. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Enerjim hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın diyeceğim ama şu an pek bir enerjim olmadığı için bunu demek ne kadar doğru hiçbir fikrim yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. INSTAGRAM hesabım ve yazılarımı yayınladığım blogum aşağıda linkleri, bluzu aynı şekilde koyacağım.